Sepetinde olmayan yerlere önerirsen Arancığım çok teşekkürler. Hala bekliyoruz market işini valla.
<laughs> Market işi başlamış ya.
Aşklarım hepinize
Başlamadı.
Belki de senin için daha iyi oldu bu.
Ne izleyeceğiz? Bu nedir?
Ya bir şey diyeceğim. Demin Twif abone oldu. Twitch'in etine budu ne diyor? 17 yaşında mı ÖSS'ye hazırlanan çocuk o. Bir tane Sugar Daddy'yi ayarlardık sana Twif.
Aa.
Sen kendin mi?
Hem de 5. ayıymış TV. Bu arada Esenko Olibvo'ya abonelik hediye ediyor. Toplam 81 aboneliğe ulaşıyor. Esenko yine is on fire bugün.
Wish saatlerini
Başlatayım mı Ece? Bu nedir?
merhaba. Küçük
bekleyenleri beni 10 dakika sonra uyarın. 00.00'da herkes dilek dileyecek. Tamam mı şimdi?
Belki de senin için daha iyi oldu bu.
Canavar bana var. İkinci ayı. Canavar bana var. Çok teşekkür ederiz.
Videonun ismine bakalım. Fenomenler ve ünlülerle yaşadığım en utanç verici anlar videosunda sana dakika attım ben. 6:15.
Ben mi varım?
Yok bu aç Ediz'le olan bir şey bizim ilişkimizi etkileyecek.
Alright.
Hı. 6:15. Ha.
Tamam, çıkışta görüşürüz.
İkincisi bir fenomen.
Bas.
Twitch'ten ya da YouTube'dan tanıdığınız, Twitter'dan da tanıyor olabilirsiniz.
Ben izleyemiyorum. Ha, ben play'e basmadım. Bu aç niye olmuyor? Ha tamam.
Görüşürüz.
Play'e bastım
İkincisi bir fenomen.
Belki de senin için daha iyi oldu bu.
ben sana.
Twitch'ten ya da YouTube'dan tanıdığınız, Twitter'dan da tanıyor olabilirsiniz gerçi biri.
Aa, vegan mısın? Abone olmuş ilk defa kanalımıza hoş geldin.
Ya bir izleyelim.
Educated Ear, yani Post42 kanalındaki Boğaç, belki <laughs> bileniniz vardır. Bu gerçekten benim rezil olduğum bir anı. Bu hakikaten rezillik bana kalırsa.
Bu aç bir durdursana.
Ben Boğaç'ı
Evet.
6:32 demişsin şu anda.
Evet.
Ha tamam, doğru gidiyor. Tamam, devam.
çok seviyorum ama hani küçüklüğümden beri çok seviyorum. Çünkü o zamanlar sürekli remix yapıyordu bir şeylere. O zamanlardan da biliyordum. Daha sonra ya bir şeylerini izliyordum Boğaç'ın. Sürekli bir biliyordum yani onu. Daha sonra işte YouTube'a geçti. Daha sonra Twitch'e geçti vesaire ya da tam tersini bilmiyorum ama Twitch yayınlarını hiç kaçırmadan belki de izlediğim tek kişi diyebilirim Boğaç için. Çok gerçekten çok eğlenerek izliyorum.
Ece.
Efendim Boğaç.
Bu hikaye.
Buralar dediğim bir şey diyeceğim. Buralarda ben bunu ilk izlerken gülümsememi tahmin ediyorsun değil mi? Suratımda oluşan ifadeyi.
<laughs> Gel bakalım diye.
Ya bakalım var.
<laughs>
<laughs>
Bu arada hikayenin sonu iyi mi bitiyor Ece benim açımdan?
Bu arada spoiler vermeyelim diyorum. Memoli misin sen?
İyi, okey, tamam.
Yeni emot yaptık bu arada. Bizim Boğaç'ın bana kızmak için mutfağa gittiğimiz yerlerde mutfak emotu yapıldı.
Ha evet.
Çok teşekkürler. Ben yaptım. Yapıldı derken ben yaptım.
Evet, eline sağlık Ece'nin yeni mutfak emotumuz. Biz gittiğimizde onu spamleyebilirsiniz böylece. Bence harika oldu.
<laughs> Ne diyeceğim? Buradaysa selamlar. Her yerini izlemiş. <laughs>
<laughs>
Yok yok.
Neyse bizim okulda söyleşiye geldi bunlar. Bir ay önce ya da belki 2 ay önce hatırlamıyorum. Söyleşiye geldiler. Biz de gittik vesaire. Neyse çıkışında ben bunlarla tanışacağım. Hani tüm ekiple tanışmak istedim. Neyse bir şekilde arkadaşım hani götürdü onların yanlarına gittim. Neyse Boğaç'la hepsiyle tanıştım. Şimdi Boğaç'a özellikle bir hayranlık beslediğim
Ne gülüyorsun ya?
Ya bak biri de Ece'nin mod deyip benim şu şey aynen aynen.
Ya hani kötüydü o emotlar, çok güzel bence.
Hayır çok kötü emotlar ama tam olarak ifademi anlatıyor yani.
Evet, tam olarak bu yüzden yaptık o emotları zaten.
<laughs>
için özellikle onunla tanışmak istiyorum. <laughs> Şimdi dedim ya bu eskiden geçmişte remix yapıyordu diye. Bir de Remix Adam diye biri var <laughs> arkadaşlar. O da remix yapıyor. Ve Remix Adam
Ben hatırladım bu olayı, tamam şu anda hatırladım.
Boğaç'ın hiçbir ilgisi yok.
Bana gelmedi bu olay. Ben hatırlamadım ama hiç böyle bir şey
Hatırladım.
Ama ben o an şöyle hatırladım.
yaşandığını bana anlatmadın.
Remix Adam eşittir Boğaç olarak hatırladım. <laughs> Alakaları bile yok. Neyse Boğaç'a dedim ki anlatmaya başlamıştı. Ben dedim seni bayağıdır izliyorum küçüklüğümden beri falan. Dedim ki orada Remix Adam döneminden beri
Son açıklaması bu oldu diyor.
takip <laughs> ediyorum. Zaten bunu duyan yanımızda Zıbın vardı. Zıbın'ın gerçek ismi neydi ya?
Belki de senin için daha iyi oldu.
Berk. Heh.
Haydar.
Kutay abone olmuş. Kutay aramıza hoş geldin. Çok teşekkür ederiz. Bu arada Klean'in de kameranın üstü çerçeveden taşmış Boğaç Bey. Hemen düzeltelim Klean'i. Teşekkürler.
Berk. Berk de bunu duydu. <laughs> O sırada Remix Adam falan dedi, gülmeye başladı falan. Boğaç da hafif güldü ama artık orada çaktılar mı çakmadılar mı? Ben hala farkında değilim bu arada, ikisini karıştırdım. Neyse oradan sonra biraz ne yaptım, Twitch yayınlarına falan bağladım ama sonra döndüm dedim ki ben niye dedim Remix Adam, dedim ki dedim Remix Adam ve Boğaç aynı kişi değil.
Bu parayla ne yapmayı düşünüyorsunuz şu anda?
Şey gibi oldu hani ben seni tanımıyorum öylesine konuşuyorum ve hani senin kim olduğunu bilmiyorum ve Remix Adam'ı sen zannediyorum <laughs> gibi bir şey oldu ki hakikaten o ara Remix Adam'ı sanki o isim ona aitmiş gibi hatırladım. Daha sonra bunu hatırlayınca çok utanmıştım. Yani hala çok utanç verici bir an benim için bu. Üçüncü anı aslında Rain Man'le olan bir anı.
Tamam bitti bu kadar. Bunu izlerken o gülümseme ifadem neyse ki riskli bir şey yokmuş. Çok da tatlı bir kızmış. Ayrıca saç rengini çok beğendim.
Yok yok risk. Ben hatırladım. Biz espri yaptı zannettik bu arada. Öyle karıştırdı diye düşünmedik yani.
Belki de senin için daha iyi oldu.
Hatırladım. ODTÜ ya da Bilkent'ti, ikisinden biriydi. Light of the Night bu arada abone olmuş. Prime'la kanalımıza ilk defa abone olmuş. Çok teşekkür ederiz. Aramıza hoş geldin.
Bana biri şeyden Instagram'dan attı bunu ya. Sonra dedim tam yayına girmeden attı hatta. Hayır 5 saat önce atmış da ben tam yayına girmeden baktım. Ya bir şey söyleyebilir miyim? Bir çocuk var Berkay. Bana bir senedir ya da 1,5 senedir DM atıyor bu aç. Hayatıyla ilgili ve anı defteri olarak beni kullanıyor.
Ne diyor? Ozan hoş geldin.
Ece abla işte İşte sevgilimden bugün ayrıldık. İşte Ece abla sınavım iyi geçti. Ece abla böyle böyle. Ece abla bunları okuduğunu biliyordur falan böyle. <laughs> Hani cevap da yazmak istemiyorum, tamam mı? Bozmamak için o şeyi. Berkay beni dinliyorsan ne olur devam et. İlgiyle takip ediyorum hayatını.
<laughs>
<laughs>
Günlük olarak mı kullanıyor seni?
Belki de senin için daha iyi olur bu.
Günlük olarak kullanıyor. Bak uzun zamandır yazmıyordu. Berkay nereye gittin?
Bu arada Fox 34 desteklemiş bizi 5 liraya. Çok teşekkür ederiz ama gidip Hazreti Yasuo'nun linkini atmış. Tabii ki oturup onu izlemeyeceğiz. Marte 12 Marte 12 yok, senlik bir şey çıkmayacak buradan.
Niye? Sevmiyor musun? Sevmiyor musun o?
Marte 12 6. ayını yenilemiş Prime'la, çok teşekkür ederiz Marte 12. Tekrar aramıza hoş geldin.
Ben şu DM'den gelen soruları bir hızlı bir cevaplayayım. En azından cevap vermiş olayım. Şiddetli geçimsizlik gerçekten gün...
Belki DM'den gelenleri bunlar buraları seyretmiyor olabilirler. Story değil, cevaplasana onları.
Benden günah ileride mesela ölürsek Allah korusun bu çocuklar sana DM'den soru sormuşlar. Sen kendini ne sanıyorsun falan diye bir Sırat Köprüsü'nde öyle bir şeyle karşılaşmak istemiyorum. Ben cevabımı verdim.
Tam story ile cevapla kardeşim. İyi hadi cevapla buradan, tamam.
Hayır. Ya o da çok şey oluyor. Çok soruyorsunuz arkadaşlar falan diye de bir şey yapmak istemiyorum.
Ya evet, ben de öyle hissettim geçen bir tane app'in şeyini paylaştım. Sleep şey var ya.
Ha buldum. Berkay Bayındır. Berkay Bayındır. Bak dur en son ne yazmış?
Güzel işte. Hep hikayelerim böyle kalıyor bu hayatta.
Berkay en son belki yazdıklarımı görürsün bir gün yazmış. Berkay hepsini okuyorum bak. Hepsine de şöyle başlıyor. Abla sakalsız ve zayıfım. Bu tam olarak sana yazmamın birinci senesi. Yazdıklarımı okuyunca hayatımda ne kadar şey yaşadığımı, üzüntülerimi,